Al al sen de gel. Tamam al. Al. Ne istiyorsun Buddy? Gittik ot topladık geldik sokaktan. Deli gibi ot yemek istiyor. Parmağımı da tırmalamasan iyiydi. Al köfte al. Al. Hadi otlanın hadi. Hadi otlanın hadi. Bıraktım tamam. Al. Al. Al kızım. Al. Ne anlıyorlar bundan acaba? <laughs> Yiyor musun? Niye ot yiyorsunuz siz acaba? Allah'ım ya Rabbim, nasıl iştahla yiyorlar bir de ya.